Önder nerede?
Yetişemedim. Özür dilerim Asu. Maalesef yetişemedim.
Önder neden seninle gelmedi?
Onu kaybettik Asu. Öldü o.
Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için selavata, şehit için duaya, her kişi niyetine uyun asılan imama. Allahu Ekber.
Ahirete intikal eden değerli kardeşimize dünya ve ahiret haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Eder misiniz? Helal olsun. Eder misiniz? Helal olsun. Helal olsun.
Başınız sağ olsun. Dostlar sağ olsun. Başınız sağ olsun. Dostlar sağ olsun.
Yenge konuşmamız lazım. Benimle birlikte Bursa'ya gelin. Ece orada okusun. Hem abim de öyle olmasını isterdi. Benim yanımda daha güvende olursunuz.
Ben şu anda bunları konuşacak durumda değilim.
Yenge ne zaman konuşacağız? Dün bu evi delik deşik ettiler. Burada nasıl kalırsınız?
Onlar bizi değil, Önder'i istediler. Ve aldılar. Onlar bulunmadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Lütfen saçmalama yenge. Burada güvende değilsiniz.
Sencer güvenliğimizi sağlayabileceğini söyledi.
O koruyabilse abimi korurdu.
Haklısın. Önder'i koruyamadım. Haklısın. Ama Asu ve Ece bana Önder'den emanet. Canım pahasına da olsa onlara bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Yiğit. Canımı aldılar. Geleceğimi aldılar. Çocuğumun babasını aldılar. Ben şu anda karar verebilecek durumda değilim. Hayatta tutunacak tek dalım var, o da Ece. Sadece kızımı düşünmek istiyorum.